Tasnif dönemine geldiğimiz zaman arkadaşlar bunu biz Hicri dördüncü asrın başlarından itibaren gene e, o esnekliği gözeterek e, ifade ediyorum. Hicri dördüncü asrın başlarından itibaren başlatıyoruz. Bundan evvelki döneme mütekaddimun dönemi deniyor. Bundan sonrası artık müteahhirun dönemi olarak tasnif e, devri olarak anılacak. Tasnif devrinin karakter yapısı şudur. Bir evvelki dönemde yaşamış alimlerin büyük gayretlerle toplayıp bir araya getirdiği rivayetleri muhtelif sistematiklerle e, tasnif ediyorlar. Burada başlıca iki tane tasnif sistemi e, dikkatimizi çekiyor. Bunlardan birisi Aler-Rical tasniftir. Birisi de alel ebvab tasnif. Aler-Rical tasnif hadisleri e, ravilerine göre belli bir sıralamaya tabi tutan eserler. Burada kendi aralarında bu eserler de tabi alt kategorilere ayrılıyor. Mesela Aler-Rical usulüyle tasnif edilen eserler başlıca iki kategoriye ayrılıyor. Müsned tarzı eserler ve mucemler. Müsned tarzı eserler sahabi ravilerin e, belli bir sıralama içerisinde naklettiği hadislerin yer aldığı rivayetlerdir. Yani acaba Hazreti Ömer radıyallahu anh hangi hadisleri rivayet etmiş diye bir soru sorsak bu sorunun cevabını müsnetlerde bulacağız. Ahmet bin Hanbel'in müsnedini açacağız. Hazreti Ömer'in rivayetlerini orada bulacağız. Bunun gibi. Bir de gene aler-rical yani ravileri esas alarak tasnif edilen eserlerden bir başkası da e, mucemlerdir. Hemen mucem deyince aklımıza İmam Taberani'nin üç mucemi geliyor. Başka mucemler de vardır ama günümüze kadar ulaşabilen onun mucemleridir. Burada e, İmam Taberani Aşere-i Mübeşşere'den başlayarak e, El-Mucemül Kebir'de, bu en büyük muceminde Aşere-i Mübeşşere'den başlayarak sahabeyi belli bir sıralamayla sıralıyor ve onların naklettiği hadisleri e, naklediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh fazla hadis naklettiği için onun hadislerini buraya almamış, ayrı bir eserde vermiş bize, nakletmiş. El-Mucemül Evsat'ta başka bir e, yol izlemiş. Efendim, hocalarının rivayetlerini esas almış. Hocalarının başka hocaları tarafından nakledilmeyen garip rivayetlerine yer vermiş mesela. Efendim, böyle bir tasnif tarzı öngörmüş. Başka mucemlerde kabilelerine göre raviler dizilmiş. Falan kabilenin ravilerinin zikrettiği hadisler filan kabilenin ravileri diye. Yani ricali ravileri esas alan bir tasnif sistemi bu. Aler-Rical tasnif sistemi.